Videoya başlamadan önce abone ol butonunun yanındaki bildirimleri açarsanız videolardan daha çabuk haberdar olabilirsiniz. Bazı hikayeler vardır. Hikayedeki insanın yerine kendinizi koyarsınız. İşte benim yaşadıklarım, bunu dinleyen ya da okuyan herkesin başına gelebilecek bir olay. Yaşadıklarımı en başından detay atlamadan anlatmak istiyorum. Her zaman korku filmi izlemeyi ve büyüklerimin anlattığı cinli hikayeleri dinlemeyi çok sevmişimdir. Çocukluk yıllarımda bile aklımdaydı bu konular. Fakat ben korku bir yana görmek ve onları gerçekten hissetmek istiyordum. İçimde tarif edemediğim farklı bir enerji vardı. Buna bir anlam veremiyordum. İçine kapanık bir insan değildim ama her insana içim ısınmaz. Bazı insanları da sanki yıllardır tanıyormuş gibi çabuk ısınırdım. Başta sevmediğim insanlar her zaman kötü çıkar. Sevdiğim insanlar ise iyi çıkardı ve hayatımda her şey yolunda gidiyordu. Lise hayatım bittikten sonra ne yapıp edip bir üniversiteye öğrenci işlerine memur olarak girdim. Şimdi insanlar lise mezunu, nasıl girdim falan der. O zamanlar lise mezunu olmak, üniversite mezunu olmak gibi bir şeydi. Neyse, hayatım bu şekilde devam ederken iş yerinde Emre diye bir arkadaş var. Onunla aynı zamanda işe başladık. İyi anlaştık. Sadece işte değil, iş dışında da beraber takılıyorduk. Ve bir de benim amcaoğlum var, Yasin diye. Yasin ile aynı evde kalıyorduk. İşe girdikten sonra ailem köyde kaldı. Ben merkezde ev tuttum. O zamanlarda Yasin üniversite okuyor, bekar evi muhabbeti, iki kişi kalıyoruz. Arada iş yerinden Emre de geliyor tabii. Şimdi yavaş yavaş olaya geliyorum. Bir araya geldiğimizde ya kart oynarız ya da korku filmi koyar onu izleriz. Benim yıllardır en sevdiğim şeydir korku filmleri. Emre ve Yasin de benim kadar olmasa da meraklıdır bu konulara. Bir gün yine film izlerken muhabbeti açıldı. Terk edilmiş bir köye gidelim mi? Mangalımızı, nevalemizi alırız. Hem macera olur hem de doğada baş başa bir hafta sonu geçiririz. Ne dersiniz dedim. İkisi de olur dedi. Gideceğimiz yer yakın olmasın dedik ve hiç bilmediğimiz bir yer olmalı. İnsan falan da olmasın. İki gün kafa dinleyelim. Biraz araştırma yaptıktan sonra Istıranca Dağları'na yakın bir köy duyduk. Bu köy şehir dışındaydı. Adı Karanlık Köy.
Neyse, biz yeri belirledik ama üç dört hafta gidemedik. Bir hafta sonu karar kıldık ve yola koyulduk. Üç kafa dengi adam yoldayız. Muhabbetimiz iyi. Yolda gördüğümüz insanlara sora sora karanlık köyü bulmaya çalışıyoruz. Nasıl bir köyse yerini bilen yok. Biraz daha ilerleyip sormaya devam ettik. Saat beş altı civarı yolumuzun üzerinde bir köyden geçerken köy kahvesine girip karanlık köyü sorduk. Kahvede karanlık köyü bilen kişi çıkmadı. Tam vazgeçecekken bir ihtiyar seslendi. Hele gel bakalım. Niye sordun sen o kimsenin olmadığı köyü dedi. Hafta sonu kafa dinleyelim. Mangal falan yapacağız. Gidip iki gün kalıp döneceğiz dedik. Siz maceranızı başka yerde yaşayın. O köy yıllar önce boşaltıldı. Niye boşaltıldı diye sordum. İhtiyar, birçok nedeni var. İşsizlik, yolu yok, suyu yok. Kimse kalmadı. Bir evin ocağı sönmedi orada. O evdekiler bırakmadı o köyü. Ama o aileden de yıllardır ses soluk yok. Hem benden söylemesi. O köy için iyi konuşmazlar dedi. Biz de tamam amca, bizim de istediğimiz bu. Gider kafa dinleriz. Hem o aileyi görürsek dönüşte sana durumları hakkında bilgi veririz dedik. Adam bize yolu tarif etti. Yaklaşık bir buçuk saat daha yola devam ettik. Bir orman yolu. Aslında yol uzun değil de yol bozuk olunca takır tukur mecbur yavaş gidiyoruz. İleride evler gözüküyordu. Saat sekiz dokuz civarı. İlerlemeye devam ettik. Arabanın farları bir tarlayı aydınlattı. O da ne? Bu saatte tarlada birkaç kadın tarlayı kazıyorlar. Buna çok şaşırdık. Arabayı durdurup kadınlara seslendik. Burası karanlık köyüm dedik. Ama kadınlar sanki bizi duymazdan gelip kazmaya devam ettiler. Bir iki kez daha seslendik ama nafile. Arabaya binip köyün içinde ilerlemeye devam ettik. Yaşlı adam bir aile orada kaldı demişti ama hiçbir evin ışığı yanmıyordu. Panelvan bir araç bizim araba. Köyün içinde yüksek bir yere çektik arabayı. Arabanın önünde ateş yaktık. Köye bakıyoruz. Arabanın arka tarafını üçümüzün yatabileceği şekilde ayarlamıştık. Tam istediğimiz ortamdı. Hava umduğumuzdan daha soğuktu. Muhabbetimiz devam ederken köyün içinde bir evin ışığı yanmaya başladı. İhtiyarın dediği ev buydu büyük ihtimalle. Kim böyle bir köyde durmak ister ki? Neyse, ateşe mis gibi çay koyduk. Huzur bulmuştuk resmen. İnsan doğayla baş başa kalınca şehirde nasıl bunaldığını hissediyor. Sanki içimiz açılmıştı. Temiz hava ve sessizlik bizi temizliyor gibi. Kafamızda hiçbir düşünce kalmamıştı. Köyü seyrederken köydeki boş evlerin de Işıkları yanmaya başladı. Sanki hepsinin içinde mum yanıyordu. O an buna çok şaşırdık. Çünkü bize bu köyün terk edilmiş bir köy olduğu söylenmişti ve sadece bir aile var demişti yaşlı adam. Üçümüz de korkmuştuk. Yaklaşık yarım saat kadar bütün evlerin ışığı yanmaya devam etti. Daha sonra bütün evlerin ışıkları söndü. Bu olay bizi tedirgin etmişti. Aramızda köyde hala yaşayan insanların olabileceğini konuşuyorduk. Gelirken gördüğümüz kadınlar da vardı. Kendimizi bu şekilde sakinleştiriyorduk. Saat ilerlemişti. Uyumaya karar verdik. Arabanın içine geçip uyumaya başladık. Gece bir ara uyandım. Gözlerimi açtığımda arabanın etrafında ellerinde yanan ateşlerle insanlar vardı. Çok kalabalıktılar. Hemen Emre ve Yasin'i uyandırdım. Fakat ses çıkartmıyordu. Çünkü ellerindeki ateş yüzlerine vuruyordu insanların. O kadar karanlık ve kin ve nefretle bakıyorlardı ki korkumuzdan ses çıkartamadık. Arabanın sallandığını hissettik. Araba tepeden aşağıya doğru sanki yavaşça itiliyordu. Sanki bir kabusun ortasındaydık. Üçümüz birden dualar okumaya başladık. Yanımdakileri sakinleştirmeye çalışıyordum. Daha önce anlatılan olaylar geldi aklıma. Bu durumdan sadece Allah'a sığınarak kurtulabileceğimizin farkındaydım. Biz sureleri okumaya devam ettik. Nasıl oldu bilmiyorum. Olayın buradan sonrasını hatırlamıyorum. Sabah olmuş ve biz uyandık. Uyandığımızda arabanın dışına çıktık. Üçümüz de anlamsız şekilde birbirimize bakıyorduk. Rüya mı gerçek mi? Ben bunu düşünürken arabanın arka tarafına doğru yürüdüm. Arabanın tekerlerinin yerde sürtünme izi vardı çimenlerin üzerinde. Ben bunu görünce dehşete kapıldım ve hemen Yasin'le Emre'ye gördüğüm rüyayı anlattım. Rüya mı gerçek mi? Hala emin değilim tabii. Ben rüyamı anlatırken ikisinin gözündeki korkuyu gördüm. Çünkü benim gördüklerimin aynısını onlar da görmüş. Hepimizin yüzü bembeyaz olmuştu. Apar topar toplanıp yola koyulduk. Şüphesiz ki gece yaşadıklarımız gerçekti ve ettiğimiz dualar bizleri korumuştu. Eğer ki araba birkaç metre daha sürüklense tepeden aşağıya yuvarlanmamız an meselesiydi. Artık onları merak etmiyorum ve macera olsun diye bilmediğimiz yere gitmiyoruz. Bundan emin olun ki neresi terk edilirse orası onlarındır. Ne kadar insanlar azalırsa onlar çoğalır. Bu konular merak edilecek ve alay edilecek konular asla değil. Hikaye bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videolarımı paylaşarak daha çok insana ulaşmamı sağlayabilirsiniz. Hoşça kalın.